Üniversite hayatına adım atmaya hazırlanan sevgili gençler, hayatınıza yön verecek önemli bir karar aşamasındasınız. Üniversite tercihi konusunda vereceğiniz kararın hem sizler hem de aileleriniz ve ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu noktada seçeceğiniz bölüm ve okuyacağınız üniversite kadar tercih edeceğiniz şehrin de sizlere yarınlara hazırlamak için büyük önem taşıdığını unutmayın. Hem genç bir büyükşehir belediye başkanı olarak hem de bir öğrenci velisi olarak tercihlerde hangi kriterleri aradığınızı biliyorum. Selçuklu Darülmülkü, Mevlana şehri Konya'mız, akademisyen ve örgün üniversite öğrencisi sayısından Türkiye'de ilk sıralarda yer alıyor. Konya, tarihi ve doğal güzelliklerinin, sosyal ve kültürel zenginliklerinin yanında hem ulaşımın en ucuz olduğu hem de Türkiye'de uçakla, yüksek hızlı trenle, otobüsle, araçla en kolay ulaşılabilecek şehir konumundadır. Selçuk Üniversitesi kampüsü içinde ülkemizde tek örnek olarak tramvay hattımız bulunurken Necmettin Erbakan Üniversitesi, Konya Teknik, Karatay ve Konya Gıda Tarım Üniversitelerimize ulaşım imkanları çok yüksektir. Türkiye'nin en uzun bisiklet yolu ağına sahip şehir olmaktan da ayrıca gurur duyuyoruz. iki milyon üç yüz yirmi bin nüfusu ile bir sanayi, turizm, tarım, bilim ve eğitim şehri olan Konya'mızda beş üniversitemiz, yüz otuz bini aşkın üniversite öğrencimiz mevcuttur. İstihdam imkanları yüksek, kendinizi geliştirebileceğiniz alanlar çok fazladır. Özel ve resmi yurt konusunda ve konaklama imkanlarında da avantajlı bir şehiriz. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Türkiye'nin TÜBİTAK destekli ilk bilim merkeziyle Kapsül Teknoloji Platformu, Genç Kültür Kart, Sosyal İnovasyon Ajansı, Kariyer Destek Merkezi gibi projelerle üniversiteli gençlerimize katkı sağlıyoruz. Yine gençlik merkezleri, gençlik meclisleri, müzeler, kütüphaneler, spor tesisleri, sosyal destekler, gençlik kampları, meslek edindirme kurslarıyla öğrencilerimizin sosyal hayatına en güçlü katkıyı vermek için çaba gösteriyoruz. Konya Büyükşehir Belediye Stadyumumuz hem Konyaspor'un Süper Lig maçlarına hem de milli takımımızın maçlarına ev sahipliği yapıyor. Devlet tiyatromuz ve belediyemiz bünyesindeki şehir tiyatromuz sanata yön verirken Selçuklu Kongre Merkezi ve Mevlana Kültür Merkezi başta olmak üzere onlarca merkezimiz uluslararası organizasyonlara ve kültürel etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Gelin huzur şehri Konya'mızın sizlere sunduğu bu eşsiz fırsatlara yakından şahitlik edin. Sultan Alaaddin'in, Hazreti Mevlana'nın yürüdüğü sokaklarda yürüyerek onlarla aynı havayı teneffüs edin. Geçmişle bağ kurarak yarınlara en güçlü şekilde hazırlanın. Burada geçireceğiniz zamanların hem eğitiminize hem de bireysel gelişiminize büyük katkı sağlayacağını asla unutmayın. Bu düşüncelerle sizleri genç dostu, huzur şehri Konya'mızda görmekten büyük mutluluk duyacağımı ifade etmek istiyorum. Her birinize başarılı bir eğitim hayatı diliyorum. Allah'a emanet olun.